Karanlık zihniyetinizden cesaret alanlar öldürdü Narin Günay'ı. Bu ülkede önce kayıp olduğu için aranan, sonrasında ise katledildiği için anlaşılan çocuklar için buradayız. Katledilen Narin'in ve kayıp çocukların hesabını sormak için buradayız. Devlette, toplumda, ailede sahip çıkmıyor. Bu çocuklar ne yapsın? Güvenlik birimine gelen veya getirilen çocuk istatistikleri raporuna göre iki bin yirmi ikide çocukların karıştığı olay sayısı altı yüz bir bin yedi yüz elli dört. Bu olaylarda çocukların iki yüz elli dokuz bin yüz altısı mağdur olarak iki yüz altı bin sekiz yüz elli üçü getirildiği suça sürüklenme nedeniyle güvenlik birimlerine getirildi. on altı bin dört yüz doksan dokuz çocuğun kayıp olduğu bildirildi. TÜİK verilerine göre iki bin sekiz iki bin on altı arasında Türkiye'de yüz dört bin beş yüz otuz bir çocuk kayboldu. TÜİK iki bin on altıdan beri kaybolan veya kaybedilen çocuklarla ilişkin veri vermiyor. Türkiye'de her gün ortalama otuz iki çocuk kaybolmakta. Ancak bu çocukların akıbetleri araştırılmamaktadır. TÜİK son sekiz kayıp çocuk verilerini dahi paylaşmayarak bu şekilde veri açıklama yükümlülüğünü yerine getirmemekte, sorumluluktan kaçmakta ve bu ölümlerin faili haline gelmektedir.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi taraf devletlerin her çocuğun temel yaşama hakkına sahip olduğunu ve taraf devletlerin çocuğun hayatta kalması, gelişmesi için mümkün olan azami çalışmayı göstermek zorunda olduğunu söylemektedir. Ama çocuğu koruma çalışmalarının çocukların hakları ihlal edildiği zaman değil, bu ihlaller yaşanmadan yapılması gerekmektedir. Maalesef Türkiye'de devlet yetkilileri ve ilgili bakanlıklar ancak çocukların hakları ihlal edildiğinde, çocuklar kaybolduğunda veya çocuklar yaşamlarını yitirdiğinde yükselen baskı karşısında yalnızca anlık, işlevsel olmayan ve geçici tepki geliştirmektedirler. Narin Günan, Güran hayatını hayattan koparılan ilk çocuk değil. Müslüme Yağal, Leyla Akdemir ve daha niceleri arkasında benzer hikayeler var.
Değişen yıllar oldu ama kaderleri ve sonları aynı. Biz biliyoruz ve inanıyoruz ki bu çocukların öldürülmesinden sonra gerekli önleyici ve koruyucu önlemler alınmış olsaydı Narin yaşıyor olacaktı. Bugün okulda olacaktı. Her kadın çocuk istismarı ve cinsiyeti gibi, cinayeti gibi Narin'in katledilmesi sadece kötülük olarak değerlendirilemez. Bu yaşanılanlar siyasal İslamcı politikaların toplumsal kültüre, ülke sosyolojisine yayılımının sonucudur. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması, etkin soruşturmaların yürütülmemesinin, tarikat ilişkilerinin sümen altına edilmesinin, patriarka ve kutsal aile eleştirisinin susturulmasının ve en önemlisi de cezasızlık politikalarının sonucu çocuklarımızı ve geleceklerini korumak ve kurtarmak için zihniyete, bu zihniyete karşı hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Ve şiddetten uzak, çocuklar için güvenli bir yaşam için sırtımızı birbirine yaslamak zorundayız. Bizler Narin'in faillerinin tespit edilip hak ettikleri cezayı almaları için dosyanın takipçisi olacağımıza, çocuklar için yaşanılabilir ve güvenli bir dünya kurmak için iktidarın düşman, çocuk düşmanı, çocuğu hayattan koparak, koparan politikalarına karşı mücadele etmeye devam edeceğimize kamuoyu önünde söz veriyoruz. Adalet Narin için, adalet tüm çocuklar için. Öfkeliyiz, susmuyoruz. Çünkü çocuklar ölürken susulmaz. Trabzon Kadın Platformu.
Çocuk istismarları durdurulsun.
Çocuk istismarları durdurulsun. Çocuk istismarları durdurulsun.
Birkaç cümle de ben söyleyeyim.
Kur'an kursuna gidiyorum diye evden çıkıp bir daha geri dönmeyen sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeni on dokuz gün sonra evinin yakınında daha önce üç kez arama çalışmaları yapılan yerde dere kenarında bulundu. Bu cümlenin ağırlığının altında hepimiz eziliyoruz. Öfkeliyiz. Narin'in katledilen, istismara uğrayan tüm çocuklarının hesabını sormak için sokaktayız. Milyonlar günlerdir Narin'e ne oldu diye sordu. Tek bir açıklama dahi yapmayanlar Narin kaybolduktan on gün sonra yayın yasağı getirdiler.
yüz yirmi haneli bir köyde övülen güçlü istihbarat on dokuz gün boyunca Narin'i bulamadı ama Diyarbakır'da, İstanbul'da polis Narin'in hesabını soranlara saldırdı. Amcanın ve ailenin Hizbullah Hüdapar ilişkisine dair tek bir açıklama dahi yapılmadı. iki bin on sekizde Rabia Naz'ın faillerini koruyanlar bugün aile, devlet, tarikat işbirliğiyle Narin'in ölümüne sebep oldular. A K P iktidarının çocuk düşmanı, kutsal aile cezasızlık politikaları çocukları öldürüyor.
Ya. Ha.
Devam etsin.
Biliyoruz ki daha önce çocuklarımız kaybedildiğinde caydırıcı cezalar verilseydi bugün Narin aramızda olacaktı.
Devam et. Devam et.
Karşımızda istismarı af yasaları tartışmaları, küçüğün rızası var diyerek diyen erkek yargısı, bir kereden bir şey olmaz diyen bakanı, baba kızına şehvet duyabilir diyebilir diyen Diyanetle karşımızda çürümüş bir sistem var. Failler işte bu çürümüş, çürümüşlükten, cezasızlıktan güç alıyorlar. Bu ülkede çocuklar tarikat ve cemaat yurtlarında istismara uğruyor, denetimsiz tarikat yurtlarında can veriyorlar. Sokak hayvanlarını öldürme yasasını çocukların güvenliğini bahane ederek meşrulaştırmaya çalışanlar Narin'e ne olduğunu gizliyor, faillerini aklamaya
Ne ara P K K'ya
He, aynen.
çalışıyorlar.
ulaştırdılar.
Aynen ya.
Bugün yine Tekirdağ Malkara'dan bir
Bu kadar yüzsüz,
İşlerine geliyor ya.
haber aldık.
bu kadar yüzsüzlük olmaz ya.
iki yaşındaki bir bebeğin üvey babası tarafından cinsel istismara uğradığını ve ne yazık ki bebeğin entübe edildiği haberini aldık.
Hı. Yok! Yok!
Kutsal aile diyerek kadınları ve çocukları hapsetmeye çalıştığınız ailelerinizde şiddet ve istismar var. Dün okula başlaması gereken Narin'in tabutun üzerinde gelinlik vardı. Bunu asla ve asla kabul etmiyoruz.
Niye gelinlik olsun?
Evet, okul önlüğü olmalıydı.
Bugün Narin'in isyanını kuşanmak, öldürülen, kaybedilen, yaşamları ellerinden alınan, gelecekleri cemaat ve tarikatlara teslim edilen çocuklar için hesap sormak demektir. Bugün Narin için adalet talebi iki bin on sekizde Giresun'da şüpheli ölümü aydınlatılmayan Rabia Naz için, İsmail Ağa cemaatinin yurdunda ölen Mahmut Osman Kamış için, Cemile Çagırga için, dört yıldır kayıp olan Gülistan Doku için öldürülen kadınların, L G B T artıların adalet talebidir. Bu ülkeyi kayıp çocukların, erkek devlet tarafından öldürülen çocukların ülkesi olmaktan çıkaracağız. Koruyan, aklayan erkek devletinizden hesap soracağız. Narin için adalet, Rabia Naz için adalet diyoruz.
Koruma, aklama, yargıla. Koruma, aklama, yargıla. Çocuk istismarı durdurulsun. Çocuk istismarı durdurulsun. Gelinlik değil, okul forması. Gelinlik değil, okul forması. Gelinlik değil, okul forması.
Evet.
Alt tarafı bir çiçek toplayıp, bir hayvan sahiplenip, birkaç insan tanıyıp, sevip gidecektik bu dünyadan. Nasıl kötü bir zamana denk geldi ömrümüz. Vicdansızların, sapıkların, katillerin, nefretin, cehaletin ortasına düştük. Değerli dostlar, çocuklar doğarken ağlar, ağlamalı. Çocuklar oynar, çocuklar okur, çocuklar koşar, çocuklar yarınlarına güvenli bakarlar. Bunun için doğarlar. Sizin pis emellerinizi yerine getirmek için doğmazlar. Sizin karanlık zihniyetleriniz için ölmek için doğmazlar. Şimdi, şimdi kimseden korkmadan söylüyoruz ki bunların hesabını tek tek vereceksiniz. Bizler, burada olanlar, Türkiye'nin her yerinde dün, bugün on dokuz gündür adalet arayanlar korkmadılar, susmadılar, itaat etmediler. Biz biliyoruz ki eğer bizler olmasaydık, eğer sosyal medya olmasaydı Narin'i hala bulmamış olacaktık. Biz hala, bizden de öte devlet hala Narin nerede sorusuna cevap arıyor olacaktı. Şimdi Şimdi hiçbirinizden korkmuyoruz. Dünden daha karanlığız. Dünden daha karanlık bir ortamdayız. Kimse bugün timsah gözyaşları dökmesin. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yirminci günde hukuki süreci takip edeceğiz, müdahil olacağız demiş. Yere batsın sizin hukuki süreciniz. Zaten halk artık hukuki süreçlere sahip çıkıyor. Kendisi takip ediyor. Bakanlığa düşen görev, çocuklar tecavüze uğradıktan sonra, kadınlar öldürüldükten sonra timsah gözyaşları dökmek değildir. Bakanlıklara düşen görev ondan önce çocukları, kadınları korumaktır. Biz sizi tanıyoruz. Biz sizi biliyoruz. Nereden biliyoruz? Tam karşımda duruyor. Bir kereden bir şey olmaz dediğiniz için biliyoruz. Biz sizi biliyoruz. Kadın erkek eşit değildir dediğiniz için biliyoruz. Biz sizi biliyoruz ki dört yaşında çocuk evlendirilebilir dediğiniz için biliyoruz. Biz biliyoruz ki Adalet Bakanı olarak o çocuğun rızası vardır dediğiniz için biliyoruz. Biz biliyoruz ki tecavüzcüler, tacizciler, katiller bu iktidarın bilimden beslenmeyen, hurafeden beslenen, yaşamdan beslenmeyen, ölümden beslenen, birey kabul etmeyip cemaat ve tarikatlar üzerinden bir şekillenme yapmak isteyen karanlık zihniyetinden cesaret alıyorlar. Şimdi Narin için hepimiz çok üzgünüz. Kimse melek oldu demesin. Narin katledilerek öldürülmüş bir çocuğumuzdur.
Evet.
Tıpkı diğerleri gibi, tıpkı bilmediklerimiz gibi. Şimdi, şimdi, bugün, dün veya Narin'in kaybolduğu gün bir milat olmalı. Herkes, bilhassa veliler ayağa kalkmalı.
Çocuklarını sadece kendi karanlık, bağnaz düşünceleri için kullanmaya çalışan zihniyet karşısında çocuklarını takip etmeli. Okuldan ellerine tutturulan kağıtları okumadan imzalamamalı. Çocukları nereye götürdüklerini okul bize olsa denetlemeli. Veliler kendilerine güvenmeli. Dolayısıyla şimdi Narin için ağlama vakti değil dostlar. Narin için hesap sorma vakti. Hesap soracağız. Korkmadan hesap soracağız. Amasız fakatsız zamansız hesap soracağız. Geçmiştekilerin hesabını soracağız. Gelecekte tek bir çocuğun öldürülmemesi için bugün hesap soracağız. Ağlama zamanı değil. Narin okula gitmesi gerekirken bugün çok da düzensiz bir şekilde yapılmış bir mezarın altında yatmaktadır. O tatlı gülüşünü gördüğü, gördüğümüzde nasıl üzülüyorsak bugün de o özensiz mezarını gördüğümüz zaman o kadar üzülüyoruz. Ama yetmez. Ama yetmez. Şimdi bizden korksunlar. Dünden daha inançlı, dünden daha korkmadan alanlardayız. Artık tek bir çocuğun, tek bir kadının sizin karanlık zihniyetlerinize alet edilmesinin, öldürülmesinin, tecavüze uğramasının önünü hep birlikte dayanışma ruhuyla korkmadan önleyeceğiz. Bu duygularla maalesef böyle bir zamanda bu seslenişimize tanıklık eden çocuklarımızın huzurunda bir kez daha arkadaşlar sloganımızı tekrarlayalım. Korkmuyoruz.
Korkmuyoruz.
Susmuyoruz.
Susmuyoruz.
İtaat etmiyoruz.
Kork etmiyoruz.
Ve elbette ki hesabı soracağız. Bu dünyada soracağız. Mahşere bırakmayacağız. Saygılarım.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Harikaydınız.
İstismarı
Aklama, yargıla. İstismarı aklama, yargıla.
Bugün burada olduğumuz gibi hepimiz çok iyi biliyoruz ki bundan sonraki süreçte de yan yana ve omuz omuza olmak zorundayız. Bugün burada olduğunuz için, aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya Açılan Pencere.